İzmir'de bir süredir taleplerinin karşılanmasını bekleyen işçiler, başlattıkları grevin beşinci gününde de eylemlerine devam ediyor. Çalışma koşulları ve ücret düzenlemeleriyle ilgili taleplerini dile getiren işçiler, haklarını almak için kararlılıklarını koruyor.
Kimin dayanışması daha büyükse o kazanır. Kimin yumruğu masaya daha güçlü vurursa kazanan o olur. Gerçek bir grev layıkıyla ilerlediğinde halkın yaşamı nasıl sekteye uğruyor? İşte grev tam olarak budur. Grevin tarihsel kazanımı budur. Yoldaşlarımız, arkadaşlarımız ellerinden geleni fazlasıyla yapıyorlar ama buradan da belediyeye, yerel yönetimleri net bir şekilde uyarıyoruz. Sakın ha sakın emekçilerin karşısına dikilmeyin, grev kırıcılığı yapmayın. Karşınızda işçi sınıfını çok daha güçlü bir şekilde bulursunuz.
Mücadelemizde her zaman emekten yana, emeğin yanında olduk ve belediye iş kolundaki sendikalarımızın ve çalışanlarımızın mücadelesini canı gönülden destekliyoruz, yanınızdayız. Belediyedeki yetkililer, belediye başkanları çok yüksek rakamlardan telaffuz etmekteler ve bu konunun açıklığa kavuşturulması adına sendika başkanlarımızın kamuoyu bilgilendirmesi yönünde mücadele etmesinde büyük yarar görüyorum.
Biz bunun üstesinde hep birlikte DİSK Genel İş'le beraber sırt sırta omuz omuza vererek bu sorunun da üzerinden gerek mücadele edeceğiz.
Hakkımı aramak için eşimle birlikte bugün geldim. Katıldık biz de. Sonuçta çocuklarım var. Onların geleceği için buradayım. Ee, her şey göründüğü gibi değil. Sadece onu söylemek istiyorum.
Benim şu anda yevmiyem bir üç yüz elli lira brüt. İki yıl önce işe giren diğer şirketteki arkadaşların yevmiyeleri iki bin lira. Yani bizim başkandan istediğimiz eşit işe eşit ücret. Bu kadar net. Başka bir şey istemiyoruz.